Herkese günaydın değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Gördüğünüz gibi ben iyiyim. Ne yapıyorum? Bugün hafta sonu kızım gelecek. Ee, bir tencere dolma pişiriyorum onlara. Akşam yemeği ellerine vereyim götürsünler. Kalktım. Biraz erken kalktım. Kendime de bir kahvaltı hazırlayayım. Bugün başka bir iş yapmayacağım. Yarın inşallah, yarın iş günü, yarın yemek yapacağım. Ee, çocuklara. Üst kattakilere tabii ki. Bulaşığımı toparladım. Bir tencere vardı burada. Yıkamıştım da güzelce köpüklememiştim. Bir tencereyi dün bıraktım. Çok bulaşığı sevmem. Bırakmam ama o tencereyi dün yıkamadım vallahi. Bıraktım, üşendim de. Şimdi kendime kızartma yapıyorum. Biber, domates. Koydum bunları. Hmm. Evet. Bu domatesi niye açmamışım? Kızartmalık bıçakla anlamadım. Keşke açsaydım. Farkına varmadım. Heh. Evet, şöyle açtırabilirim. Tamam. Bunu da bir açalım. Sıra buna geldi. Domatesleri tabii ki buzluktan kızartıyorum. Şimdi domates çok pahalı, ancak kahvaltıya alıyoruz. Çayımı da bir demleyeyim bakalım. O da kızara dursun. Bir tane bot tavanın küçüğünü almıştım ya. Gerçekten çok güzel. Hem hafif. Onun bir de büyüğü vardı. Onu almadığıma pişman oldum. Satılmadıysa alacağım. Eski tencereleri bir bir çöpe atıyorum. Tavaları, tencereleri atıyorum eskileri. Çelik bir şey olmuyor. Çeliği sapı da kopsa gidip veriyor. Tamir ettiriyorum çeliği de teflon gibi şeyler çiziliyor gerçekten. Sağlıklı olmuyor. Çayımızı oturup rahatça çay içeyim bugün. Hafta sonu.
O dün birazcık canlı açayım dedim ama üç saate yaklaşmış canlımız. İnegöl'den akrabam, benim akrabam tanımış beni. Canlıda yazıyor. Tenzile abla ne yapıyorsun diyor bana. Çocuğumuz da çok küçük. Dayılarımın çocuklarının yani çocuğu olması lazım. Yaşı yirmi beş, çok küçük yaşı. Annemin sülalesi çok kalabalık zaten. İnegöl'de akrabam çok. İki dayı, bir teyze vardı İnegöl'de. Onların çocukları var. Çocukların çocukları sülale kalabalık oldu tabii ki. Yazıyor da ne yapıyorsun diyor. İyiyim dedim, sen ne yapıyorsun? Eren çocuğumuzun ismi, bayağı konuştuk. Mudanya'da yaşıyormuş. Ee, babasının adı Mustafa. Valla dayılarımın çocuklarının çocuklarını çok isimlerini hepsini bilmiyorum. Ee, İnegöl'de birkaç tanesini çok sürekli görüştüklerimizi biliyorum. Ee, Ali dayımın altı çocuğu var. Beş tane oğlu var. Altı tane çocuğunun çocuklarını evlendirdi tabii ki. Onların çocukları var. Bilmiyorum isimlerini. Bilemiyorum. Bir tane çok kapalı dindar bir yengemiz vardı. Ee, onun, onun çocuklarının isimlerini hiçbirini bilmiyorum. Ee, tabii ki dayı vefat etti. Ablam biliyor onların adını da ben bilmiyorum. Bursa'da ablam sağ olsun hepsinin ismini, cismini hepsini biliyor. E tabii onların çocuklarının isimlerini bilemez ama diğerlerinin hepsini biliyor ablam. Ben bilmiyorum. O daha çok görüşüyor orada onlarla. Ee, akrabalarımız tabii isimleri geçiyor. Bilemiyorum. Çoğunun ismini unuttum. Çoğunu da unuttum. Gerçekten unuttum. Sıcaklığına şu tavayı hemen yıkamak gerekiyor. Evet. İçeri doldurayım şimdi de.
Vişne ile ikisini karıştırdım. Çilekle vişneyi karıştırdım. Gerçekten çok güzel. Yaza hem çilek hem vişne karışık reçel yapsam mı acaba? Bir deneyeceğim bakalım. Bence gerçekten çok güzel olur. Sadece vişne ekşi oluyor. Aa, sade çilek de tatlı oluyor ama ikisinin karışımı bence güzel olur. Evet. Ay ay. Sosyal medyada ne gördüm? Bir haber kanalı. Gerçek mi bilmiyorum. Bazı haber kanalları e, yalan olabiliyor. Onu da çok gördüm de. Ama gerçekten fotoğrafını da çekmişler. Mezarlıkta kedi. üç dört tane kedi var. Mezarların üzerinde dolanıyor. Mezarlıkta mahalleye yakın. Kedi yani Allah diye e, kedi bas bas bağırıyor. Allah, Allah diye bağırıyor. Elhamdülillah Allah diye. Ondan sonra tekbir getiriyor. Ezan okuyor. Düşünebiliyor musunuz? Kedi. Ama kedinin sesi de bir insan sesi gibi yansıyor. Yani Allah'ın işine bak ya. Kedinin sesi insan sesi gibi çıkıyor. Bu insanlara gerçekten ibret olsun cümle aleme. O kadar insanlar bozuldu ki bu kediden ibretli kalsınlar. Düşünün. Rabbim bize her çeşit bir mesaj gönderiyor ama biz anlamıyoruz gerçekten. Allah'ın bize gönderdiği mesajdan hiçbirini almıyoruz. Yine yapacağımızı yapıyoruz. Her kötülüğü yapıyoruz. Sonra da insanlar tereyağı gibi üstü çıkmaya çalışıyor ya. Hiçbir şey yapmamış gibi. Gerçekten. Defalarca o kediyi dinledim, sesini defalarca dinledim. Gerçek ezan okunurken kediler mahallede eşlik ediyor. Ona çok şahit oldum zaten. Bizim de buralarda sokakta kapının önünde kedi çok. Ben de onlara zaten bakıyorum, suyunu veriyorum, mamasını veriyorum. Hiç eksik etmiyorum mamasını onların. Yani bir de Mudanya köye gitmiştim ya ablamın bağ evine. Mudanya'nın bir köyü. Orada çamlık var. Ee, tabii yeşillik. Herkes arazisinin içine bağ evi yapmış. Orada ekiyor bir şeyler kendine, domates, biber, işte bir şeyler ekiyor. Meyve ağaçları ekmişler. Benim ablamın da öyle tabii ki. Az bir yan tarafta e, Çam ağaçlığı var. Çamlar var böyle. E, arazilerin yanı başlarında. Akşam oldu mu karanlıkta e, bu çakallar var ya, ezana eşlik ediyor. İnanır mısınız, ezanın sesini bastırıyor çakallar. Eşlik ediyor. Buna çok şahit oldum. E, hatta gece e, ablamlar beni almıştı, abimlerden filan, eniştemler. E, saat on birde e, geçtik şeye, köye, bağ evine. Bağırıyor çakallar. Ben de çakalın sesini hiç duymamıştım. E tabii ki şehirde yaşayan insan çakalın sesini nereden bilsin? Yani bilmiyorum tabii ki. Çakalı da bilmiyorum. <laughs> Kurdu biliyordum da çakalı bilmiyordum. Çakalı sonradan öğrendim. Ha, evet. Köy hayatı ne kadar uzak tutuyor. Şey, şehir hayatı uzak tutuyor. E, memlekette çocukluğumda köyde yaşıyorduk ama e, yani köyün içinde e, çamlık çok, orman, çam ormanı çok uzak mesafedeydi. Belki çakal varmıştır ama o uzaktan ses tabii ki gelmiyordu Avrupa'da. E, herkesin e, bağı vardı, meyvesi bilmem neyi, evin etrafında tarla taban. E, çakallar e, çamlık bölümünde, ormanda yaşıyor. E, çakallar böyle meşe, kayın olan, e, kayın ağacı olan yerlerde hiç duymadım. Oralarda olmuyorlar. Özellikle çamlık bölgeyi seçiyor. Çakallar neden orayı seçiyor onu da bilmiyorum tabii ki. Eşlik ediyorlar. Düşün kedi. E, bütün etrafta yaşayanlar o sesi duydukça çok insanlar merak etmişler ve mezarlığa gitmişler. Ee, yaklaşıyorlar halk oraya, mezarlığa. Gerçekten kedi durma Allah diye bas bas bağırıyor. Tekbir getiriyor. Ezan okuyor. Ee, kameraya almışlar. Sonra haber kanalına atmışlar. Gerçekten haberciler de gitmişler ve aynı şekilde onlar da çekim yapmışlar. Bu bir gerçek yani. Evet. Hayvanlar bile Rabbime yani ibadet ediyor. Düşünün yani. Aynen. Evet, çayım kaynadı. Şuraya bir alayım. Kısayım altına, demlensin. Kısayım da. Şimdi bir süpürge açacağım. Biraz kırık mırık döküldü. Bir şeyler yapınca burası mutfak ya, bir şeyler dökülüyor tabii ki.
Şimdi sizi ben birazcık böyle bir çevireyim. Şöyle bir süpürgemi açayım. Baston süpürgem var ama çok güzel süpürmüyor. Çok güzel almıyor, beğenmiyorum. İki tane baston süpürgesi var ama kullanmıyorum. Süpürgeyi getirdim. Süpürge daha güzel süpürüyor. Süpürgeden daha memnunum. Güzelce süpürge daha iyi çekiyor vakumlu olarak. Çöpü, çöp torbasını da boşalttım. Getirmiştim zaten. Biraz ses yapacağım size ama. Şöyle alalım bakalım. Soğukta kapıyı kapatıyorum. Soğuk çünkü. Böyle süpürüyorum, takılıyor. Süpürgeye ne yazık ki yapışıyor yani.
Açeliye buraya. Çerez dökmüş, çerez. Fındık fıstık çerez. Şöyle bir altına alalım. Ha. Şuralarını da. Tamam. Hatipoğlu'nu dinliyorum. Evet, Allah'a şirk koşmak, onu soruyor millete. Herkes değişik değişik cevaplar verdi. Tabii ki Allah'ı inkar etmek baştan. Doğru. Yani kötü yola gitmek, zina yapmak dedi. Ee, birine işkence yapmak doğru. Ee, sözlü veya veya şiddet gerçekten doğru. Allah'ı inkar etmek. Evet. Dinden çıkmak doğru. Çok takipçi var orada yazıyor. Yaşları küçük sanırım. Allah yok. Ee, ben Allah'a inanmıyorum. Çeşit çeşit e, takipçiler var. Yaşlarını bilemezsin ama sanırım çocuk belki dalga geçmeye çalışıyorlar ama onu da bilemem. Ee, onları söylemek bile gerçekten dinden çıkmak.
Yani bir, bir, bir insanın bir başkasına e, akıl vermesi, e, o da e, iyi kabul edilmiyor. Onu diyor kendisi yapmalı diyor. Başkasına akıl vermemeli diyor. Anneye babaya diyor itaat etmemek doğru. Evet, şimdi anne babayı döven çocuklar var. Gençler var. Televizyonda gördüm, annesinin babasının gözü mosmor dövmüşler. Paralarını almaya çalışıyorlar. İşkence ediyorlar yaşlılara. Öyle evlatlar da var. Ee, onları Rabbim onları ıslah etsin. Ne diyeyim. Evet. Anne babaya üf bile demeyeceksin aslında. Yani bizim bize annelerimiz, babalarımız bunu öğretmiş çocukluğumuzda. Ama şimdi çocuklar bir iş buyurduğun zaman üf anne üf, üf anne üf yapıyor. <laughs> Aslında anneye üf demek yok mu? Bunu bilsinler. Benim takipçilerim çoğu çocuk küçük. Çoğu yaşları çok küçük gerçekten. Evet, yaşlılara saygı, babaannelere, anneannelere saygı duyulması gerekiyor. Evet, yaşlılarımızı gerçekten doksan yaşında, seksen beş yaşında, doksan beş yaşında yaşlılarımız var. Evet, onları bebek gibi gerçekten değer vermemiz lazım. Torunları, o yaşlıların torunları kıymetini bilmeleri lazım. Ondan sonra bazı da takipçi var çok saygısız. Hatta ne de ne yazmıştı o ya? Ee, bana bile yani doksan beşlik seksen beşlik diyor herhalde. Ee, yaşlı kokuyor yazmıştı oraya. Ne kadar saygısız. Bak. Olabilir mi seksen beş doksan beş Allah ömür verirse? Bu laf söylenir mi? Ee, sen de genç olarak cipsileri yiyorsun. Ondan sonra o cipsi yiyenler var ya, her kokusuyla öyle pis bir koku oluyor ki yanından geçilmiyor gençlerin gerçekten. O cipsiler o kadar, cipsi tüketenler o kadar pis kokuyor. Ee, o cipsinin kokusunu çoraplarına siniyor onların. Evet, çoraplarına siniyor. Ee, cipsi yiyordu benim oğlan. Cipsi yediği zaman leş gibi cipsi kokuyordu. Ona diyordum ki leş gibi cipsi kokuyor. Kaan'a da diyordum ara sıra. Bir de içki içenler bu çerez çepeti de yiyorlar ya otobüste, o kadar feci kokuyorlar ama gencecikler ama terle birleşince bu şey kokusu, içki kokusu. E, içki içenlerin de ertesi günü vücutuna vuruyor bunun kokusu.
Otobüste böyle çok zaman o kişinin yanında burnumu tıkamışım ya. Yerimi değiştirdim gerçekten. O kadar kokuyor ya. Ama e, o insana tabii ki sen kokuyorsun e, deyip de onu orada mahcup edilmez. Ne yaparsın? Yanından uzaklaşırsın. Çok da sarımsak yiyen insanlar, çiğ sarımsak, e, ertesi günü bütün vücudu sarımsak kokuyor. Yani düşünün. Yola gidecek olan, işe gidecek olan, camiye giden çiğ sarımsak yememesi lazım. Evet, gitmeyecekse evinde yesin. E, milleti rahatsız etmesin. Soğan o kadar kokmuyor ama çiğ sarımsak. Düşünebiliyor musunuz? İnsanı o kadar rahatsız ediyor. Pişik hiçbir şey olmuyor ama çiğ olarak çok. Evet, gençler kendilerini görmüyorlar. Yaşlılara yani hakaret ediyorlar. Düşünebiliyor musunuz yani? Evet, yaşlı da olsa temiz insan gerçekten mis gibi kokar. Evet. Terleyen insan, bazı insan çok terliyor. Ee, terleyen bazı insan gerçekten vücudu kokuyor. Bazı insanın da kendisinden, demek ki yapısından, vücudundan genç de olsa o kadar bir ter kokusu oluyor ki Allah yardım etsin onlara. Bir iki yerde bir genç e, bayan, benden biraz daha küçüktü, on yaş daha küçüktü ama ben daha çalışma hayatımda yirmi yıl önce tabii. Daha o zaman kırk beş yaşlarında ancaydım ve e, o gencimiz de olsa olsa otuz beş yaşındaydı. Ama o kadar bir vücudu kokuyordu ki anlatamam o kokuyu. Bazı insanın e, terliyor ve teri çok kokuyor. Bazı insanın da teri dahi kokmuyor. E, çocukluğunda e, bizim çocukları, bebekleri tuzlarız biz. E, annemler de öyle. E, ilk banyosuna suyunun içine tuz koyarlar. O da bir inanç. <laughs> Benim çocuklara yapmıştık biz. Evet, ben torunlara da koydum da çok kıyamadım ya. Çok koyamadım. Durulama suyuna hiç koymadım. Sadece banyo suyuna azıcık. Ee, onu da sadece vücuduna döktük. Ee, kıyamadım ben o tuzu koymaya çocuğa. Evet, kayınvalidem koymuştu da benim çocuk banyodan sonra saatlerce uyumuştu. <laughs> Kızım benim saatlerce uyumuştu. Hatırlıyorum o ilk banyosundan.
Gerçekten ama hiç terinin koktuğunu bilmiyorum. Terlese bile ne kızımı ne oğlumu. Gerçekten çocuklar hiç kokmuyor. Demek ki o tuzun bir faydası var. Yani var demek. Evet, bizler de kokmuyoruz. E kim ne kadar tuzladılar? <laughs> Bebek kim ne kadar tuzladılar? Ben zaten terlemem. Terlesem bile sadece şu boyun kısmım terler benim. Ee, yani hiç terlemeyen biriyim ben. Hiç koktuğumu zannetmem. İnsan koksa kendini bile duyar kokusunu. Ben e, şey gibiyim. <laughs> E, yani ne derler? Çok koku, çok koku alırım. Bir insan koksun yanımda. Hemen alırım. Hemen anında. Anında o kokuyu hissederim. Evet, Allah yardım etsin. Ne diyeyim. Ama saygısız çocuklara söylüyorum ben bunu. Evet. Saygısızlar var ya gerçekten çok saygısızlar. Çayımı unuttum. Çayı koyuyorum yanıma, unutuyorum. Koskoca kupada. Limonlu çay içiyorum. Göğsümde ağrı var dedim ya. Ne yaptım göğsüme? Ee, bir poşeti kestim. Göğsüme koydum akşam. Öyle olmuş. Bir defa öyle olmuştum ben. O zaman göğsümün ağrısı geçmişti. Onu yaptım vallahi. Üst kata çıktım çocuklara. Bulaşık makinesi bozuldu. Birkaç akşamdır ben. Onların e, e, mutfağında bulaşık yıkarken benim belim ağrıyor ya. Birazcık e, tezgaha yaslanıyorum, yaklaşıyorum. Yani herhalde bu göğüs kısmım benim ıslandı orada. E, eve gelince de ben e, değiştirmedim. Az ya dedim, kurur dedim. Ondan kaynaklandı sanırım. Üşüttüm. Akşam benim oğlan dün tekrar tamirci gelecekti. E, demek ki o olmamış, kaçıncıya bulaşık makinesi. Akşam gece gitti. E, bayağı bir geç geldi. Demek ki makine almaya gitti. Diyordu çamaşır makinesini almaya giderken Açelyalar Rabia'yı götürmeyeceğim. E, rahatça makineyi oradan seçeceğim diyordu. E, bulaşık makinesini. Sonradan aklıma geldi. Makine almaya gitti o. Kaç gün önce alacaktı. Rabia'nın önüne geçemedi. Makine alıyorum. Bulmuştu da bir de hemen internetten seçmişti. Tabii e, şeylere, Etli Forum'da e, bu çamaşır makinesi satılan yerlere giriyor. Oradan bakıyor fiyatlarına. E, Rabia tamir ettiririz, tamir ettiririz. on beş gün oldu ama makine olmadı gerçekten.
Aldılar herhalde. Şimdi de ne zaman gelir makine? Bu hafta sonu gelir mi? Hemen gelip bağlarlar mı? Bilmiyorum. Birkaç gün daha uzar herhalde. Ee, ne yapayım? Bu sefer bulaşıklarına yardım ediyorum. Bu kız şey yapıyor, işe gidiyor. Ee, ne yapsın? Çocuğu var. Eve de gelince bu çocuk kreşten geldi mi annenin bacaklarına bir sarılıyor. Anne ben seni özledim diye anneye hiçbir fırsat vermiyor bebek. Vermediği için mecbur birazcık şimdi hafta sonu diye yardıma gitmedim bulaşıklara ama e, yani akşamüstü bir bakacağım. Yine e, ihtiyacı varsa bir yardım edeyim ona çıkayım da. Ne yapalım, bebeğimiz var. Bebeğimiz de durmuyor gerçekten. Üç buçuk yaşında ama çocuklar anneye hasret oluyor, kreşe giden çocuklar. Bu sefer anneye üzerinden inmiyor. Anne de anne, anne de anne. Hiçbirimize bakmıyor annesi gelince. Beni de satıyor, babasını da satıyor. İkimizi de satıyor. Tek anne, anne. Evet değerli takipçilerim. Anneanneye desteklerinizi bekliyorum. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Hoşçakalın.